Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Futbol Arası'ndan Halil.
Ben Barış.
Bugün sizlerle Süper Lig'de en çok araştırılan 6 kaleciyi değerlendireceğiz. Hazırsanız başlayalım. Nasılsın Barış öncelikle?
İyiyim valla, sen nasılsın?
İyi, ben de çok teşekkürler. Muslera ile başlayalım.
Muslera, şimdi Muslera çok fonksiyonlu bir kaleci. Yaşına rağmen hala istikrarını koruyor. Galatasaray'ın da zaten sevgilisi yani. Icardi Micardi asla Muslera'yı değiştiremez.
Tabii.
Muslera'nın tahtını değiştiremez. Şimdi şöyle, Muslera ilk geldiği zamanlarda ben hiç unutmuyorum. Biz çocukken yani o zaman hatırlıyorsan.
Tabii. Ya biraz küçüktük o aralar.
Aynen. O zaman Muslera ilk geldiğinde herkes şey falan diyordu. Taffarel, yeni Taffarel, yeni Mondragon falan. Ben de çocuk aklıyla hani onlar ne olacak yani? Yeni Taffarel olunca ne olacak? Yeni Mondragon olunca ne olacak? Harbiden böyle oluyormuş yani.
Oldu değil mi?
Adam harbiden ısrarla istikrarını devam ettiriyor. Üstüne koyarak devam ettiriyor. Yani tabii ki de son zamanlarda çok eleştiriliyor. Refleksleri biraz aynen zayıfladığı için işte ne bileyim farklı farklı yönleri azalıyor.
Zayıfladığı için.
Sıçraması özellikle ben izledim. Kornerde mesela bir pozisyonda korner atılıyor. Hatayspor maçında galiba yenildiği maçta. Korner atılıyor. Topu tam tutacakken adam vuruyor kafayı ama gol girmiyor yine ama yani önceki Muslera ile şimdiki Muslera arasında belli farklar var yani ufak tefek farklar ama belli farklar var bu konularda. Sıçrama konusunda refleksleri gerçekten yavaşladı.
Yani yaşına göre biraz da normal aslında.
Gerçekten. Yani yaşına göre normal aslında ama yani gerçekten yavaşladı önceye nazaran.
Bir de Süper Lig'de oynuyor.
Ama Muslera yine istikrarını koruyor. Yani yine de helal olsun diyelim. Çünkü kolay değil yani.
Yani değişmesi gerekiyor mu sence Galatasaray'da?
Aynen. Yani değişmesi şu anlık gerekmiyor. Çünkü arkasında sağlam bir kaleci var. Günay Güvenç de çok sağlam bir kaleci.
Çok görmedik onu ama yani Muslera'dan dolayı.
Muslera'nın bir hatasını aynen onu çok görmedik ama Günay Güvenç de sağlam bir kaleci. Gaziantep'ten izlediğimiz kadarıyla. Günay Güvenç'in orada olması bence Muslera'ya güven veriyor. Çünkü Muslera zaten özür dilerim. Muslera güven vermiyor. Yönetime güven veriyor ya da teknik direktöre güven veriyor. Çünkü Muslera bir hata yaptığında, Muslera bir şeyi atladığında, işte bir şeyi kaçırdığında, gerçekten çok önemli bir hata yaptığında onu kesecek iyi bir kaleci var. O yüzden Muslera kötü bir şey yapana kadar en iyisi bu diyelim.
O zaman Muslera'dan sonra Beşiktaş'a geçelim Galatasaray'dan sonra. Ersin Destanoğlu.
Ersin Destanoğlu.
Yani meşhur kalecimiz. Milli, yerli ve milli.
Ersin Ersin Destanoğlu Süper Lig standartlarının çok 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 altında.
Değil mi böyle bal ligi topçusu gibi.
Bal Ligi topçusu gibi çünkü Ersin Destanoğlu'nun şöyle bir muhabbeti var. İlk başlarda çok hype yakaladı biliyorsun ki yani çok başlarda iyiydi.
Tabii. O sırada zaten Beşiktaş dedi buna.
Evet. İlk başlarda çok çok iyiydi. Çok iyi işte ivme yakaladı yukarıya doğru. Utku Yuvakuran da öyle hatırlarsan. Ama şimdilerde baktığında Mert Günok'un gelmesiyle mi artık Beşiktaş'ın kadrosu da çok kötü. O yüzden hani savunmanın da mı yetersizliği bilmiyorum ama Ersin Destanoğlu gerçekten vasatın da altında. Yani sıçrayamıyor, koşamıyor. Geçen bir tane pozisyon izledim. Adamın önüne top geliyor, yavaş yavaş tıngır mıngır ilerliyor. Ama bunları affetmez yani Süper Lig. Süper Lig bunları affetmiyor.
Yani Süper Lig affetmiyor da Beşiktaş affediyor herhalde.
Beşiktaş affediyor herhalde ki oynatıyor. Ama yapacak bir şey yok. Yani çünkü
Bir zamanların Sabri Sarıoğlu'su diyebilir miyiz buna? Sabri de oynayamıyordu sürekli kadroda.
aynen, evet. Sürekli kadrodaydı. Yani Ersin Destanoğlu da Sabri Sarıoğlu gibi aslında olmaması gerekiyor. Yani Beşiktaş'a yakışır bir oyuncu değil bence.
Belki de onlar yakıştırıyordur kendilerini.
Bilmiyorum. Değişmesi gerekiyor ya.
O zaman sıradaki kalecimize geçelim müsaadenle. Uğurcan Çakır.
Trabzon'un efsane kalecisi.
Ballon d'Or.
Uğurcan Çakır <laughs> Uğurcan Çakır şöyle Altay Bayındır yarışında tabii ki de geride kaldı. Yani bunu
Yani normalde ileri geçti ama nasıl geride kaldı onu çözemedik.
ya şöyle, Altay'ın Manchester United'a gitmesi, Altay tam yerinde bir karar verdi bence. Çünkü Manchester United'a gitti ve bir anda tökezlemeye başladı Trabzon. Uğurcan da biraz performans olarak geriye düşmeye başladı farkındaysan.
Yani şöyle Trabzon Uğurcan Çakır'la değil genel olarak bir çöküş dönemine girdi iki sezondur.
Evet, genel olarak çöküş döneminde.
Ya Beşiktaş da buna dahil, Fenerbahçe ile Galatasaray hala eski eski direncini koruyor diyelim daha doğrusu.
Ya şöyle bir şey var. Şimdi işte bu zamanlarda bak kalecinin değeri düşer, defansın değeri düşer. Yani forvet tabii ki de forvet kardeşim. Forvet bir sezon gol atamıyor. İkinci sezon bir bakıyorsun 30 maçta 20 gol atıyor. Yine kendi formunu koruyor.
Doğrudur.
Ama Uğurcan Çakır şimdi zamanında gitseydi, ben hatırlıyorum West Bromwich'ten falan teklifler vardı.
Evet.
West Bromwich'e falan gitseydi Okay Yokuşlu gibi belki de orada empoze edecekti kendini, kalacaktı kadroda. Belki de as oynayacaktı. Yani önemli olan çok inanılmaz derecede konuşmak, inanılmaz derecede magazine düşmek değil. O istikrarı koruyup sen kariyerini nasıl yarar sağlarsın o önemli.
Peki burada kalmasının sebebi Süper Lig'de aşırı bir motive olması mı, gazlanması mıydı acaba?
Gazlanması olabilir.
Çünkü Süper Lig'in en iyi kalecisi diyorlardı onun için.
Ya şöyle, aynen, evet.
Sürekli Altay'la kıyaslanıp yüksekte görüyordu kendisini. Belki bu etkili olmuştur.
Şimdi Trabzon halkı oyuncularına böyle bağrına basan bir halk biliyorsun. Trabzon halkı biraz daha oyuncularına sahip çıkıyor. Şimdi Berat gittiğinde herkes, ben görüyordum Instagram'da. Herkes böyle Berat işte hoşça kal Berat, işte görüşürüz Berat, bir daha gel Berat falan. Hani bunlar futbolun doğasında var. Adam gerçekten kendini oraya ait hissediyorsa. Dorukhan Toköz de mesela. Dorukhan Toköz'ün bir röportajında Dorukhan Toköz diyordu ki işte Trabzon halkını çok seviyorum, Trabzon'u çok seviyorum falan. Yusuf Yazıcı keza. Yani bunlar birer örnek. Yani aynen tabii ki de.
O kente adapte oluyorlar.
Uğurcan Çakır kendini orada rahat hissediyorsa, hani orada evlendi adam sonuçta ve hani gerçekten güzel bir hayatı var. Dışarıdan gözüktüğü kadar Instagram'dan takip edenler bilir belki, bilmiyorum. Bu adam Güzel bir hayat yaşıyor gibi gözüküyor yani takımda da iyi. Aslında takım kötü ama takımda da formunu koruyor yani takıma nazaran. Tabii düşüşte yani çok bariz belli düşüşte takımla birlikte düşüşte dediğin gibi.
Değil mi? Ya şöyle takım düşüşte olabilir ama kalecinin performansı da biraz etkiliyor bunu.
Aslında aynen kalecinin performansı da çok etkiliyor.
Yani takım düşüşte olabilir, hani pozisyon yaratabilirler, gol yiyebilirler, gol pozisyonu arayabilir rakip takım ama Uğurcan'ın performansının bu kadar düşmemesi gerekiyordu normal şartlarda.
Aynen öyle.
Ya Uğurcan Çakır da bittiyse Volkan Babacan diyelim.
Volkan Babacan diyelim. Volkan Babacan, evet, Volkan Babacan.
Efsane Volkan Babacan.
Valla Volkan Babacan bence iyi. Ben beğeniyorum. Yani kimse beğenmiyor ama ben Volkan Babacan'ı gayet seviyorum. Benim bir tane arkadaşım var Başakşehirli. O Volkan Babacan'ı hep sayıyor, sövüyor, bir şeyler diyor ama yani Volkan Babacan bence Başakşehir gibi bir takımı ipte tutuyor diyebilirim yani. Çünkü adam sonuç olarak türlü türlü baskılara rağmen bırakmadı takımı ve hala da devam ediyor.
Ya şöyle Başakşehir'e gelen futbolcular, kaleciler olsun sürekli zaten oradalar. Kadroya bakarsan 6-7 sezondur oynayan futbolcular var.
Aynen.
Keza Fenerbahçe'ye gelen geri gidenler de çok oldu.
Evet.
Fenerbahçe'den de oraya gidenler de oldu. Hala devam ediyorlar, ayrılmıyorlar yani.
Öyle.
Seviyorlar Başakşehir'i.
Öyle. Ya Başakşehir tabii yani şimdi aslında proje takım desek yalan olmaz. Çünkü Başakşehir İstanbul Büyükşehir Belediyespor'un spordan sonraki jenerasyon takımı yani devşirme bir takım.
Doğru olur.
E şimdi böyle olduğu zaman zamanında hatırlıyorsan Arda Turanlar vesaire gelip geçti. Emre Belözoğlu gelip geçti. E şimdi insan düşünmüyor değil yani. Türkiye'nin en efsane isimleri buradan birer birer geçiyor. E bu takım şimdi neden hala şampiyonluğa oynamıyor? Neden hala ligin orta sıralarında ya da aşağı doğru?
Abi bir kere şampiyon yaptılar.
Bir kere şampiyon yaptı tabii ama işte bunun devamlılığı lazım.
Bitti.
Şimdi Başakşehir nasıl diyeyim yeni nesil 5 büyükler dendiği zaman yani 5 büyük 4 büyükler dendiği zaman özür dilerim.
Dört büyük.
4 büyükler dendiği zaman Başakşehir de hani kulağa biraz da aşina alıyor. Çünkü yani bu takım farklı bir beklentiyle kuruldu.
Evet.
Yani Emre Belözoğlu vardı, Arda Turan vardı, Mossoro vardı, Edin Visca çok iyi kanatlar, çok iyi orta sahalar. Yani bu insanların olduğu zaman ki Başakşehir'le şu anki Başakşehir arasında dağlar var. Tabii son zamanlarda Piatek son hafta biliyorsun 3 gol attı.
Aynen.
Piatek iyi gibi gözüküyor. Başakşehir öyle ama Volkan Babacan'a gelecek olursak Volkan Babacan da kesinlikle hakkı yenmemesi gereken bir oyuncu. Başakşehir'in hala yanında.
Şöyle Kocaeli Sporlu olduğunu biliyoruz.
Evet.
Volkan Babacan'ı bu kadar övdüğünüze göre Kocaeli Spor'da görmek ister misin Volkan Babacan'ı?
Ben isterim. Ben isterim ama biz şu an kalecimizden memnun olduğumuz için sıkıntı yok.
Değil mi? Çok övdüğün için sordum bu soruyu.
Yani yok vallahi isterim yani açıkçası.
Direkt
Ben Volkan Babacan gelmek istese neden olmasın yani.
biraz yaşlı değil mi ya?
Ya yaşlı da yani aslında kaleciler ve stoperler yaşlısı makbuldür. Yani hani tabii ki de 36-37 yaşında olmasın.
Alt lige göre değil mi?
Alt lige göre canım yani.
Tabii.
Süper Lig için demiyorum ama hani alt lige göre 33-34 yaşı bence çok önemli değil yani. 36-37'ye kadar okeydir ama hani yolu var ama tabii ki de 40 yaşına gelip de hala oynarsa o zaman problem.
Yolu var. Sıkıntı. O zaman sırada Mert Günok var.
Mert Günok aslında Mert Günok'un hikayesi de biraz garip yani. Beşiktaş'a gitmesi biraz sancılı oldu hatırlarsan.
Evet.
Beşiktaş'a gittiğinde herkes çok büyük beklentilerle karşıladı ama öyle olmadı yani. Çünkü Beşiktaş çok dibe battı. Beşiktaş çırpınırken Mert Günok kendini gösteremedi. Böyle zamanlarda işte Muslera'nın değerini anlıyoruz. Çünkü Muslera gerçekten Galatasaray'ın en zor zamanında Galatasaray'ı ipten aldı. Ama şimdi Süper Lig'de aynen Galatasaray'ın kurtarıcısı ama Süper Lig'de öyle bir insan yok bence şu an.
Galatasaray'ın kurtarıcısı bir nevi.
Öyle bir kaleci yok. Yani baktığın zaman Kasımpaşa, Alanya, Anadolu kulüplerinde ortalama kaleciler her zaman vardı ama Galatasaray'daki Muslera gibisi gelmiyor yani.
Bir de prime dönemi.
Ya tabii ki de ismi hakkını yediğimiz birkaç isim var yani. Ben açıkçası öncesine nazaran Haydar Yılmaz vardı Alanyaspor'da. O zaman belki bilirsin. Haydar Yılmaz çok çok iyi bir kaleciydi.
Yok, ben Alanya ile ilgilenmiyorum.
Yani o zamanlar ben izliyordum. Sürekli kurtarışlar yapıyordu. Hatta bir kere asist bile yapmıştı sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Hal böyle olunca Mert Günok'un parlamaması normal aslında Beşiktaş'ın şu anki formuna bakacak olursak. Çünkü yani Cenk Tosun Premier Lig görmüş bir adam ve adam şu anda hiçbir şey yapamıyor yani elinden bir şey gelmiyor. Çünkü arkasında besleyen yok, kanat yok, orta saha yok.
Takım yükselirse Mert Günok da kendini göstermeye başlar diyorsun.
Aynen. Ya tabii ki de öyle yani. Çünkü Mert Günok kaliteli bir kumaş yani. Başka da bir şey diyeceğim yok.
O zaman Livakovic son kaleci olarak ona geldik.
Valla Livakovic bence Altay'ın yerini boş ver, bence Muslera, geleceğin Muslera'sı diyebilirim ben sana.
Altay'ın yerini tutar mı? Öyle diyelim başta.
Çünkü Livakovic'i gerçekten çok beğeniyorum. Yani tabii ki de Muslera
Peki Fenerbahçe'de uzun yıllar Muslera gibi oynar mı? Yani oynamayı düşünür mü sizce?
net oynar. Net oynar bence. Livakovic şu an ligin en kalitelisi. Muslera, ya tabii Muslera efsaneleşmiş artık ama formu geriye doğru gittiği için Muslera'yı katmıyorum ama Livakovic gerçekten ligin en kaliteli kalecisi ve gerçekten de kalitesini belli ediyor. Her maç üstüne koyarak gidiyor. Fenerbahçe taraftarı da bunu çok iyi biliyorlardır Livakovic'in gerçekten kalitesini ki sen de aynen.
En iyi kaleci adayına zaten layık.
En iyi Dünya Kupası gerçeği var. Dünya Kupası'nda as oynayan bir kaleciden bahsediyoruz. Hırvatistan gibi bir takımda as oynayan bir kaleciden bahsediyoruz. Fenerbahçe, ben açıkçası Livakovic transferinde Fenerbahçe'nin bu hamlesini çok şaşırmıştım. Çünkü Livakovic aslında dışarıdan bakıldığında Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'a iki gömlek üst gibi gözüküyordu.
Gelebilecek bir futbolcu değil.
Aynen gibi gözüküyordu ama artık Livakovic'i gördük ligimizde.
Ya zaten Süper Lig aşırı derecede geliştiği için gelmeyecek dediğin oyuncular bile gelmeye başlıyor.
Aynen. Evet, tabii ki de, tabii ki de.
Bakın zaten Mesut Özil vardı.
Aynen.
Tamam, prime dönemi söndü, geldi yani sonuç olarak.
Aynen. Ya bu isim yapmış tabii futbolcular.
Roberto Carlos olsun, bunlar eski futbolcular olsun.
Yani
Zaten bu oyuncular Süper Lig'in kalitesini yükseltiyor.
aynen tabii ki de canım.
Bunlar geldiği sürece zaten izleniyor.
Ya şimdi baktığın zaman şimdi form meselesi de var. Şimdi Beşiktaş'ın formu yok ama Ante Rebic mesela çok kaliteli bir oyuncu. Cenk Tosun keza baktığında öyle. <laughs> Tayfur, Tayfur Bingöl, Tayfur Bingöl'e geçelim.
Tayfur'u pes geçelim.
Mesela baktığın zaman öyle. Livakovic keza öyle. Batshuayi aslında Batshuayi mesela Edin Dzeko falan hani onlar daha çok isim yapmış gibi gözüküyor ama Batshuayi'nin de kalitesinden hiç kimse bahsetmiyor.
Tabii Chelsea'de oynadığı zamanlar.
Yani tabii ki de canım Valencia, Chelsea, Batshuayi'nin de kariyeri çok iyi.
Ama Beşiktaş'tan sonra Fener'e gelmesinde söylentiler olmuştu.
Yani
Zaten ben de gelmesini pek istemiyordum.
ya tabii aynen aynen. Yani şöyle Profesyonellikle bakmak gerekirse profesyonellik işin doğası. Yani
Ya şöyle, Süper Lig'de oynayan oyuncular biraz daha karşı takıma karşı böyle kinli oluyor.
aynen tabii ki de.
Bak zaten örnekte olmak üzere Belhanda vardı.
Evet.
Bir tane daha vardı Galatasaray'dan giden, Adana Demirspor'a giden.
Tamam.
Mesela o oyuncular sürekli işte Galatasaray'ın lehine oynuyorlardı.
Evet.
Galatasaray taraftarına üçlü çektiriyorlardı. O yüzden zaten rakip takımdan futbolcu gelmesini hiçbir takım istemez genel olarak.
Evet tabii ki de. Ya bunların olmaması lazım. Yani ya tabii ki de o anın rehavetiyle üçlü çektirebilir, şey yapabilir ama ondan sonrasında pişman olacağı şeyler yapmaması lazım.
Zaten Murat Bey sağ olsun Adana Demirspor Başkanı gönderdi. Al İttifak'a gitti herhalde Belhanda.
Olabilir, evet. Ya çünkü şöyle bir şey var. Türkiye'de çok böyle önceki videoda da bahsetmiştim. Holiganlık kültürü biraz daha fazla. Yani sürü kültürü var yani, anladın mı? Belhanda da bundan payını alıyor. Taraftarlar çağırıyor, Belhanda gidiyor. Ya tabii ki de bunlar normal bir şey. Biz de Kocaelispor maçına, sen Fenerbahçe maçına gittiğinde, ben Kocaelispor maçına gittiğimde hani taraftar çağırıyor, oyuncuları üçlü çektiriyor. Üçlü çektir tayfaya bilmem ne, biliyorsun sen de.
E tabii.
E tabii böyle olunca şimdi gazını alıyor futbolcular bundan yani. Çünkü sevilmek çok farklı bir şey. Düşünüyorsun tabii ki de değer gördüğünü hissediyorsun.
Değer gördüğünü hissediyorsun taraftarlar karşısında.
Yani sen bir bakıyorsun 20 bin kişi mesela geliyor. İşte Belhanda, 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 Belhanda. E tabii baktığın zaman Belhanda'da tabii ki de Fenerbahçe'ye bir kin diyeyim, nefret duyuyor yani.
En iyi kaleciler bunlardı. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Eklemek istediğim bir şey yok. İnşallah Beşiktaş hakkında konuşmak istiyorum.
Buyurun.
Beşiktaş inşallah eski formuna kavuşur. İnşallah eski günlerine döner. Ersin Destanoğlu dönmesin, sıkıntı değil. Ama Mert Günok dönsün. Beşiktaş çünkü çok kadim bir takım. Türkiye'nin sayılı takımlarından.
Üç büyüklerden biri. Yani ne kadar formdan düşse de hala üç büyük olarak geçebilecek bir takım.
Üç büyüklerden biri tabii ki de. Tabii ki de, tabii ki de. Yani bakıyorum Twitter'da falan hep böyle artık Beşiktaş bitti, artık toparlanmaz falan.
Trabzon'un aksine.
Bu sene bile aynen.
Bu biraz Beşiktaş'ın taraftarının da çok önemi var burada. Yani takım yönetim kötü olabilir, transfer yapmıyor olabilir. Yani bu transfer yapmadığı için futbolculara yüzünü ters sırtını dönmen gerekmiyor yani bana kalırsa.
Evet. Evet.
Ki zaten bak örnekte biz varız.
Ya
Yani 9 senedir şampiyon olamayıp da yönetimle tamam istemediğimizi belirtiyoruz.
aynen tabii ki de.
Hani istifa çekiyoruz falan ama yani sonuçta taraftar futbolcuya yüzünü dönmüyor, sırtını dönmüyor hiçbir şekilde.
Evet. Tabii ki de canım, tabii ki de.
Bu çok yanlış. Bence bu davranıştan dönmeleri gerekiyor.
Ya bu tabii ki de seyirci taraftar muhabbetinde kalıyor. Yani eğer gerçekten şimdi sırtını dönüyorsa Beşiktaş'a bazı taraftarlar, o taraftar değil seyirci değil.
Bazı değil aslında. Genel olarak stattaki çoğunluk dönmüştü.
Evet, aslında aynen o kötü yani.
Videoları var zaten. Ekrana koyabiliriz bunu da.
Ya ben hatırlıyorum mesela biz Kocaelispor maçlarını izlerken 2015-2016 sezonunda Bölgesel Amatör Lig'deydi Kocaelispor. Mesela izlediğimizde falan İsmet Paşa Stadı o zamanki ismi. O zaman izlediğimizde rezalet bir top vardı. Yani ya bal ligi yani bilirsin. Hani oyuncuların maaşları ödenmiyor, oyuncular oynayamıyor.
E tabi.
E şimdi baktığın zaman tabii ki de canım, şimdi baktığın zaman Kocaelispor birinci ligde nereden nereye getirdik?
Motive olamıyorlar.
Anladın mı? Yani olay biraz öyle oluyor. E şimdi Süper Lig'desin, hala Süper Lig'desin. E Beşiktaş form yakalıyor, devam ediyor, koyuyor koyuyor. 4 maç sonra yeniliyor. E bu sefer 4 maç bir şey demiyorsun. 4. maçın sonunda yenildiğinde 4-0 yenildi galiba Pendik'e, hatırlamıyorum.
Yenildiğinde bu sefer topa tutuyorsun. Bu asla yapılmaması gereken bir şey. Beşiktaş taraftarları bunu yapmamalı. Kulüplere sahip çıkmalı. Çünkü yani bir kriz var Beşiktaş'ta. Mali olmasa da form olarak bir kriz var.
Bunu durdurmaları gerekiyor.
Bunu durdurmaları gerekiyor.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolar için abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.